Merhaba arkadaşlar. Şimdiye kadar çektiğimiz videolarda gördüğümüz fonksiyonların hepsi y eşittir fx formundaydı. Yani y eşittir x'li bir şeyler şeklindeydi. Y'ler hep eşittirin sol tarafında, x'li terimler hep eşittirin sağ tarafındaydı. Yani y'lerle x'ler hep birbirinden ayrılmıştı. Halbuki fonksiyonlar karşımıza hep böyle çıkmayabilir. Örneğin y ile x birbirine karışmış şekilde karşımıza çıkabilir. Böyle bir durumda nasıl türev alacağımızı şimdi öğreneceğiz. Örnek verecek olursak y çarpı kosinüs x eşittir bir artı sinüs x. Gördüğünüz gibi y'li ve x'li terimler bir arada bulunuyor. Bu formdaki fonksiyonlara kapalı fonksiyonlar diyoruz. O yüzden bunların türevini alma işlemine de kapalı türev deniliyor. Gelin tek tek her bir terimin türevini alalım. Bu bir çarpımdır. O yüzden çarpım kuralını uygulayacağız. Yani birincinin türevi çarpı ikinci artı ikincinin türevi çarpı birinci. Birincinin türevi y'nin türevi çarpı ikinci artı ikincinin türevi eksi sinüs x çarpı birinci eşittir. Birin türevi sabit sayı olduğu için sıfır. Sinüsün türevi de kosinüstür. Böylece y'nin türevi ne oldu arkadaşlar? Şunu şuraya attık. Kosinüs x artı sinüs x çarpı y bölü kosinüs x. Bu şekilde gördüğünüz gibi fonksiyonun türevini aldık. Fonksiyonun türevinde fark ettiyseniz y'li terim de var. İsterseniz y'nin değerini, yani x kare artı sinüs x'i buraya yazabilirsiniz ama size kalmış artık hangisi daha kolay geliyorsa. Kapalı fonksiyonun türevini gördüğünüz gibi bu şekilde alıyoruz.